Selam, ben havalimanındayım. O kadar mutluyum ki. Gerçekten artık bir havalimanı vloguna ihtiyacım vardı. Yani ve uzak bir yerlere gitmeye. Çok mutluyum gerçekten gideceğim için. Antalya'ya gideceğim. Bir hafta kalacağım muhtemelen. Artık sonrasında neler olur bilmiyorum. Çok büyük planlarım var. Çünkü çok çalıştım ve gerçekten iyi bir tatil hak ettiğimi düşünüyorum. Bu şekilde. Hadi bakalım. Umarım çok eğleniriz birlikte. Allah'ım bir gün şu tabloda uçuş kovalamak istiyorum. Biniş saatimin gelmesini bekliyorum. Yaklaşık bir saattir. Koskoca Antalya'da bir tek ben geldim. Hala gerçekten çok heyecanlıyım. Heyecanım asla bitmedi. Yani daha önceden de gittim Antalya'ya. Antalya'da okuyorum. 3. sınıftayım hatta. Ama neden böyle bir içimde heyecan var bilmiyorum. Muhtemelen çok eğleneceğimi düşündüğüm için. Yani çünkü sadece işte 2 gün sınav var. O 2 günlük sınavı bitirip tamamen böyle kendimi eğlenceye vuracağım. Deli gibi dibine böyle denize falan gireceğim. Bunun için çok heyecanlıyım muhtemelen. <laughs> Hayır ya, o kadar uzaktayım ki pencereye. Neyse böyle fıtık olarak izleyeceğim artık dışarıyı, yapacak bir şey yok. Günaydın. Dün olan hiçbir şey anlatamadım çünkü o kadar karışık gitti ki gün. Şimdi anlatacağım. Şimdi Tuğçe'nin evindeyim. Bir hafta burada kalacağım. Yarın sınavlar başlıyor. 2 gün boyunca sınavımız var. Onun dışında dün uçaktan indikten sonra Antalya'ya giden otobüse bindim. İşte gidiyorum, Manavgat'a geçeceğim. Oradan başka bir otobüs değiştirip. Tam terminalin olduğu yere geldim. İniyorum. İnerken otobüs muavini böyle birden bunu da al, bunu da al, bekle bekle diye bağırmaya başladı bana. Ben böyle paket falan gibi bir şey verecek sandım hani oraya götürmeli. Bir baktım <laughs> bir tane kızı böyle tutmuş çekiştiriyor. O da yabancı, yani anlamıyordu. Hani ben de baktım anlamıyor. Sonra İngilizce bildiğim için konuştuk birlikte. Çok sevindi çünkü gerçekten onun için çok büyük bir şanstı ve bilmeyen biri için Manavgat ve Antalya gerçekten çok sıkıntılı bir yer. Yani ben ilk gittiğimde kendimi hatırlıyorum. Resmen travmaya girmiştim. Travma. Neyse onunla konuştuk. Sonra birlikte Manavgat otobüsüne bindik. O sırada ama o kadar çok eğlendik ki ve böyle onun yurt dışı seyahatleri hakkında konuştuk. Daha çok böyle Orta Avrupa ülkelerine gitmiş, Orta Doğu ülkelerine gitmiş. Aynı zamanda Avrupa'ya gitmiş. İşte ilk başta Hindistan'a gitmiş. Ve ben dedim ki neden Hindistan'a gitmiyorum? Gerçekten aslında istediğim bir şey. Hani çok farklı bir deneyim gibi geliyor bana. Çünkü bizim kültürümüzden çok uzak, çok ayrı bir kültürleri var. Yani ekonomik açıdan düşününce de aslında o kadar kötü değil.
Hani şey dedim, peki nerede kalıyordun? Öğrenci olduğu zamanlarda hani çok parası olmadığında işte böyle gezerek birilerinin yanında kalıyormuş. Nasıl güvendin falan dedim. İşte genelde böyle yaşlı teyzelerin evinde kalıyordu. İşte kedisi olan falan. Onlar çok mutlu oluyordu yalnız olduklarında. Biri onlarla kalıp onlarla sohbet edince falan. Ve gerçekten böyle o anlatınca bana çok şaşırtıcı ve aynı zamanda böyle imrendirici geldi. Umarım bu video bir başlangıç olur ve sonrasında <laughs> böyle birkaç yurt dışı seyahati yaparım ve bunu izlediğimde derim ki işte bu Sezin, sen bunu yaptın, başardın. Ben yalnız seyahat etmeyi hiç sevmiyorum. Yani yanımda arkadaşlarım olsun, böyle insanlarla birlikte hep birlikte gidelim, eğlenelim istiyorum dedim. Ama kendisi dedi ki hani hiçbir zaman zaten yalnız olmuyorsun. Bir şekilde böyle yani gidip konuşunca, tanışınca ya da yer sorunca en azından yani şimdiki bizim durumumuz gibi. Yani tuhaf bir şekilde aslında hep arkadaşların oluyor ve şimdiye kadar da çok arkadaş biriktirdim dedi. Çok hoşuma gitti. <laughs> İnanın böyle bir otobüs yolculuğu boyunca sanki hem Cambly aynı zamanda hem de böyle bir ufuk açıcısı görevi gördüm. Muhteşemdi. Sonrasında yurdumdan eşyalarımı aldım. Tuğçe'ye geldim, yerleştim. Birlikte yemek yedik. Böyle hazırlık yaptık bir şeyler. Böyle süper bir gün geçti aslında. Karışıktı, heyecanlıydı birazcık. Bayağı yoruldum. Nasıl uyuduğumu hatırlamıyorum bile. Kafayı koydum, tık diye gitti. Ders çalışmamız gerekiyor. Yarın Rusça sınavı var. Hiçbir şey bilmiyoruz. Kiril alfabesini görünce başımız dönmeye başlıyor. Bakacağız. Muhtemelen seneye kalacak bir ders. <laughs> Açık olmak gerekiyor. Üzgünüm. Bazen doğruları söylemek gerekiyor. Ekmekleri yaktım azıcık. <laughs> Azıcık yağ döktüm. Parmağımı da yaktım. Vallahi yandım. Ben bir şey olmaz.
Altını örttüm, kıstın mı?
Hayır.
Kıssana.
Dur, ikiye aldım. Üstüne kırdım böyle yumurtayı. İlk defa tost yapıyorum yumurtayı. Yumurtalı tost. Tostlu yumurta. Şu an harika bir şey çıkacağına o kadar umutluyum. Oo, Güm.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
3 gündür tek uğraştığım problem şu ya. Gerçekten yani 2022 yılındayız. Antalya'dayım. Böyle bir şey nasıl olabilir? İnternet nasıl olmayabilir? Nasıl? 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 Sabah Rusça sınavından çıktık. Şimdi internetimiz olmadığı için yurtta, yani tam iyi çekmediği için böyle bilgisayarları aldık. Birlikte internet olan arkadaşlarımızın evine gidiyoruz. Online sınava gireceğiz.
Ne yapacağız be? Bas. Ben bilmiyorum.
Bakalım.
Saklama kabul et. İlla ki.
Kalan eşyalarımı yurttan almaya geldim. Bakın bunların hepsi kaldı. Nasıl götüreceğim bilmiyorum. Şimdi taksi bekliyorum. Ya dünyanın en kötü, en dar, en zor olayıyla baş başayım. <laughs> Tek başıma yapacağım bunu. Bir de Tuğçe yardımcı olacak. Tam burada videoyu bölüp bir şey anlatmak istiyorum. O anda yaşadığım bir anı ve ispatı da var bende. <laughs> Ya dünyanın en komik, en tatlı anısı olabilir. Şu şekilde. Ben orada o kadar çok eşyayla ne yapacağımı düşünürken yurda bir tane kargo görevlisi girdi elinde paketlerle. Çıkarken benim eşyalara baktı. Kolay gelsin dedim ben de. O da senin işin daha zor, sana kolay gelsin nasıl dedi. <laughs> Böyle bayağı güldüm. Çünkü evet, bana kolay gelmeliydi. <laughs> Teşekkür ederim dedim. İşte yolculuk var herhalde falan diye sordum. İşte evet işte ama gidemiyorum bu kadar çok eşyayla dedim. İşte iyi günler faslı falan geçti. Sonra kendisi Aras Kargo'nun arabasına bindi ve gittiler büyük arabayla. Ben de içimden dedim ki Allah'ım keşke böyle bir şey olsaydı da seni de bırakalım mı deseydi. Ben de böyle deli gibi kabul ederdim. Çünkü o an yapacak başka hiçbir şeyim yok. Sonrasında baktım ki aynı araba yokuşun üstünde böyle aşağı doğru iniyor. Ama bir tane tam böyle sola sapak var. Dedim ki eğer oradan sapmazsa ben durdurup arabayı diyeceğim ki abi ne olur beni yurda bırakın. Araba yavaş yavaş indi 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 ama böyle ben içimden nasıl dualar ediyorum. O sırada gerçekten indi indi araba. Sonra arabanın içindeki şoför amca işte sen nereye gidiyorsun bu eşyalarla falan dedi. Dedim ya abi ben öğrenciyim işte üniversite yurduna geçmem gerekiyor ama geçemiyorum. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Taksi çağırdık, o da gelmedi. Uzun süre böyle baktı baktı. Hadi gel dedi, benim de kızım var aynı üniversitede hem de doçent doktor. <laughs> Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Neyse arka kapıyı açtılar bana. Bütün eşyaları böyle yüklüyorum, fırlatıyorum. Kendimi o an gerçekten bir kargo görevlisi gibi hissettim. Sonra aralarına oturdum. <laughs> Böyle yolu tarif ediyorum. Bir yandan sohbet ediyoruz. İşte ben de gastronomi okuyorum falan diye. Neyse 2 dakikada falan yurdun önüne böyle ani bir giriş yaptık. Ama böyle o kadar havalıyım ki gerçekten FBI ajanı gibiyim. Böyle birden Aras Kargo <laughs> arabasıyla. Sonra yurdun sahibi gördü beni. Dedi ki Aras Kargo buraya gelmiyor. Sen nasıl getirttin buraya? <laughs> Bazen gerçekten böyle çok tuhaf şanslar beni buluyor. Yani bilmiyorum artık içimdeki iyi insandan mı kaynaklı. Aslında olması çok saçma ve ironik bir şey. Ama böyle bir şey gerçekleşti ve ben bilmiyorum, çok komikti ya. <laughs> Çok saçma. Hani bir meme var ya, aynen kardeşim Aras Kargo aç kapıyı. <laughs> Aynen kardeşim. Yani eğer fotoğraf olmasaydı tamamen şey derdim. Aynen kardeşim. Abart kardeşim Aras Kargo. Buradan da Aras Kargo'ya çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok tatlı insanlarla çalışıyorlar. Ne sponsorluk var ne reklam var. Hiçbir şey yok. Ama kabul edebilirim tabii ki de bu iyilik karşılığında. <laughs> Kendinize iyi bakın şimdiden. Bay bay.